Eyvallah. Hocam bir diğer e, soru, e, evde baktığımız hayvanlar ya da işte dışarıdaki hayvanları belediye ya da e, hayvanın şahsı, işte şahsi sahibi kısırlaştırıyor. Bu kısırlaştırma fıtrata aykırı bir şeydir ama kısırlaştırmadan da bunun önü alınamaz. E, çok aşırı derecede çoğalıyorlar. Geçmişe baktığımızda da bir hayvanın gücünden istifade edebilmek için kısırlaştırıp onu diyelim ki koşuda veya yük taşımada kullandıklarını görüyoruz. Bu hayvanların kısırlaştırılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hayvanların maslahata uygun olarak kısırlaştırılması caizdir. Yani özet olarak böyle söyleyelim. Ee, sen yük taşıma ve benzeri dedin ama mesela e, bir öküzü kısırlaştırmadan çifte koşamazsınız.
Evet.
Yani kısırlaştırılmamış iki öküzü çifte koy, çifti de paralar, sizi de paralayabilir. Dolayısıyla kısırlaştırdıktan sonra ancak çifte e, koşulabiliyor. Haliyle yani aşırı çoğalmalarını önlemek için e, ve benzeri için e, sebeplerle hayvanların maslahat görüldüğünde kısırlaştırılması caizdir.
Eyvallah.